Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Sıçacağım olsun.
Ben alışkın değilim böyle şeylere.
Tamam başla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte cezalı tabu oynayacağız. Arka taraftan diğer kardeşim Saadet soruları soracak. Biz de cevaplayacağız. Cezalarımız var. Cezalarımız neydi Oğuz?
Yumurtadan bibere her şey var ya. Dur.
Yumurta, acı, ruj sürme. <laughs> Evet.
Bir de gitmiş kıpkırmızı ruj.
<laughs> Kırmızı ruj süreceğiz.
Dur cezalar.
Ruj daha sonra neydi?
Bakıyorum hemen. Mayonez var. Mayonez ne kanka?
Mayonez var. <laughs> Yiyeceğiz onu.
Şat atacaksın.
Ne yerim ki mayonezi? <laughs> Bana fark etmez.
Çiğ çiğ bir kaşık gel. Zaten mayonez çiğ yenir de yani.
<laughs> Pişiriyor musun sen?
Çiğ çiğ. <laughs> Ya bir kaşık atıp ağzına yiyebilir misin?
Yerim.
İnşallah mayonez sana gelir o zaman, ben yemem.
<laughs>
O zaman bence yemek kaşığı yapalım bunu. Tatlı kaşığı değil.
Ay yok,
Saadet direkt ağzıma dök istersen.
<laughs> bana denk gelirse ben yiyemem ki.
Saadet yapma ne olur diyene kadar ağzına püskürteceğim.
Abi tek sıkıntı ne biliyor musun? Ruju falan da geçtim. Cringe videolar.
Aynen, bir de cringe video izleyecek. Bir de şey korktuğumuz zaman falan filan bir şeyler yazdın mı?
Bilmiyorum ki.
Ha bir de karışım içme var. O karışım içmede Saadet arka taraftan bir karışım hazırlayacak. İçerisinde ne olduğunu bilmeyeceğiz. Bilmiyoruz ikimiz de. Onu içeceğiz.
Bana yardım edin hareketi neydi?
Sonra korktuğum bir an.
Şu muydu?
Bir kere şöyle yaparım.
Aynen şöyle.
Sonra kapatıyorum şöyle.
Evet.
Aynen.
Ya! Burası ahlaklı bir sayfa.
<laughs> Sansürleriz.
Ondan sonra en üzüldüğün an falan filan gibi birçok şey var. Ceza var. Bu ceza bir çark yaptık. Çevireceğiz ve çıkanı yapacağız. Başlayalım. Bu arada kardeşim sesi biraz boğuk çıkacak çünkü burnundan ameliyat oldu. Onunla da ilgili bir video gelecek.
Kız Gazi hala gidecek.
Olsun. Her şey video için. <laughs> Hadi başlayalım.
Tamam. Tabunuzu o zaman ben anlatmaya başlıyorum şimdi.
Hazır mısın?
Ben değilim. Ben hiç hazır. Ben bilemeyeceğim ki.
Hayır ya, bilirsin. Ben kendime çok güveniyorum. <laughs> Yumurta gelmez inşallah. En korktuğum şey yumurta. Çünkü kusarım. Böyle kan götürür biraz.
Bildiğim için buraya kap da getirdim. Çıkarırsınız siz.
<laughs>
Kafamızın üstünde ne olur?
Saç.
Tamam. Onda böyle kaşıyınca çıkar böyle bazen.
Kepek.
Kepek.
İkiniz de aynı anda bildiniz. O yüzden bunu...
<laughs> Çok korkuyorum. <laughs>
Tamam.
Bu arada şunu başlattın mı?
Ne? Hayır. Onu çevirirken başlatacağım işte.
Tamam.
Böyle bazı hayvanların olur bu. Hayvanlar dediğim böceklerin falan olur bu mesela.
Ayak.
<laughs> Ayak bazılarını diyorum.
<laughs>
Ne bileyim.
Bazılarına <laughs> ayak.
Yardım edin. Ne olur.
Bazı hayvanların olur böyle salyangozun falan da olur böyle.
Kabuğu mu şey?
Ay bildik.
Ya hayır.
Aaaa! Gel.
Ama bir dakika, ben bir şeyle ilgileniyordum. Aklım hiç orada değildi.
Nasıl aklım burada olmaz?
Bana ne abi, Allah Allah.
Ekstra
Ayak
Şimdi.
ceza.
olmalıydı onun cevabı. Çeviriyorum.
Bas.
Hadi Allah'ım ne olur ne olur.
Allah'ım lütfen.
Hadi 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 hadi.
Ruj falan çıksın ne olur, yumurta çıkmasın.
Ne geldi lan?
Tamam dur.
Abi ruj geldi.
Kalbim temizmiş ruj. <laughs>
Ama ben süreceğim. Ben süreceğim.
Düzgün sür. Videonun başından maymun olmuyor.
Ben hiçbir şey için söz veremem ben.
Videonun başından maymun olmuyor.
Hiçbir şey için söz veremem. Kendini bana bırak.
Oğuz.
Nasıl?
Bu videonun sonu da var ama <laughs> ekran kapandı tamam.
Oğlum ruj dedim, ruj ruj.
Tam ruj o.
Ruj.
Lan ruju çevirince rujun çıkmıyor muydu?
Aşkım aç.
Ay.
Çıkıyor çıkıyor bak.
<laughs> Bu da ruj, bu da ruj. Bu likit ruj.
Bu kaşa sürdünüz değil miydi?
Hayır.
<laughs>
Kanka lütfen. Bak çok şey sürme.
Bana bırak. Çok iyi anlar.
Ya lütfen.
Dur.
Daire göze sürdünüz değil mi diyorsun? Oğuz bak çok sürme bak.
Bir an
Videonun başında maymun olmayayım.
süreceksin.
Tamam hadi. Ya orası değil, şuram şuram.
Bir yere sürmek.
Ruj nereye sürülür?
Hayır. Abi dudağa sürmek diye bir şey değil demedik sonuç olarak.
Ama ruj nereye süreceksin? Dudağa süreceksin.
Oğuz dudağına sür Oğuz.
Sen.
Oğuz dudağıma sür sadece. Videonun başında maymun olmayayım. Lütfen dudağıma sür lütfen.
<laughs> Daha maymun olacağını biliyorsun yani.
Hadi gel.
<laughs> Yok abi sal beni.
<laughs> Dudağıma sür. Yüzüme sürme.
Tamam sus lan.
Dudağıma sür.
Tamam sus gari lan.
Ama ağzını kapat, dişine de gelir şimdi.
Hayır çok sürdün. Çok taşırdın. Çok da.
Ya marjinal bak,
Ama sen de sus artık ha.
Ya.
marjinal bir tarz yapacağım. Kendini bana bırak.
Aynen öyle.
Kerimcan Durmaz bana geliyordu. Onun olur çok güzel gidiyorum şu an dur.
<laughs>
Joker biliyor musun?
Oğuz tamam yeter.
Joker gibi olacak şimdi bak. Adam ünlü ünlü. Daha ne istiyorsun?
Oğuz alerjim çıkıyor biliyorsun.
Yalan. <laughs> Uyduruyor şu an.
Yapma.
Marjinal bir tarz yapayım. Dur dur şurayı da bitireyim, şurayı da bitireyim.
Tamam yeter artık.
Tamamdır. Ruj olduğuna emin değilim ama.
Aynada görebilir miyim kendimi?
Hayır, yan taraf ayna zaten.
<gasps>
<laughs>
Bu ne kanka?
Oğlum benim parmağım doldu, şey ver.
İyi dişime gelmemiş. Ya bu ne, maymun gibi olmuşum ya. <laughs>
Şimdi bu soruyu ikinizin de bileceğini biliyorum. O yüzden hızlı cevaplamaya şey yapın.
Allah lütfen güç ver.
Bunu çok farklı bir yönden anlatacağım. Hani bir tane şarkı çıkmıştı ya. Gece bir şeyin
Gece gölgenin.
Gölgeleri akbar. Gölge, gölge. Ben dedim, ben
Ablam ilk
Oğlum ne ablam dedi.
dedim, ben dedim, ben
sen
Ben direkt bak bir dakika bir dakika.
dedim. Vallahi ben dedim, vallahi ben dedim.
Oğlum sus abi bir dakika.
Ablam direkt gölge dedi. Sen gece gölge diye devam ettin.
Gece gölgenin dedim oğlum, şarkı dedim ben söyledim.
Tamam gölgeymiş ama.
E tamam, gölgeyi de aradığım kelime.
Çevir. Çevir.
Bu videoyu burada bitirsek olmaz mı?
Çevir. Hayır.
Aleme.
Anama.
Oyna.
Dur. Allah'ım ne olur. Ya Rabbim. Bismillah.
Ne çıkmasını istiyorsun onu da söyle bari.
<laughs> Mayonez.
Allah'ım inşallah mayonez çıkmaz.
Hadi oğlum.
Dım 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 dım.
Düş şaşma. Ne geliyor? Ne geliyor?
Ruj sürmek.
<laughs> Hayır, hayır.
Ne geldi?
Oh, yumurta.
Yumurta! Yaşasın!
Oh.
Yumurta çıktı.
Oğlum var ya, rujun yanında durdu, son anda geçti.
Yumurta.
Ama bir dakika, yapılan cezayı yine yapabilir misiniz?
Ay.
Hayır onu yapmayalım çıkınca.
Yani çıkınca onu yapmayın.
Ruj sürse yapacaktım.
Hayır ya yapmazdım. Yumurta. O da çıktı.
Hazır mısın? Ya bunu yutmaya çalışın. Direkt çıkaracaksınız biliyorum.
Hayır yutmasın.
Abi. <laughs>
Zehirlenir mehirlenir bir şey olur.
Manyak mısınız?
Mal yumurtadan ne olacak?
Ne bileyim ben ya çok iğrenç.
Öyle şak diye atmıyorlar mıydı?
Müzisyenler buna sek atıyor oğlum. Ver şu kabı da ver de ne olur ne.
Aynen.
Bir de peçete ver Allah'ın izniyle.
O kabı verdim de kusmamaya, çıkarmamaya çalış, yutmaya çalış.
Peçete bana ver peçeteni.
Ne yapayım sadece?
Sadece o zorlanırsan içme ablam.
Yut.
Ya nasıl istiyorsan ama yutmaya çalış.
Aklıma çikolata getirmeye çalışıyorum.
Tamam.
Evet.
İğrenç.
Ağzını böyle ucundan beyazı sarktı.
<laughs>
İğrençti. Onu izledim. Iy.
İğrençti. Yuttun mu hiç?
Hayır.
Yok oğlum direkt zaten o sarısı geliyor ya.
Direkt çıkardı.
Lap sarısı direkt geldi ağzıma.
Sarısının ucundan işte dudağından böyle.
Tamam mı? Dilimle onu temas dilimdeydi ya.
<laughs>
Dedim anam avradım.
Ya detaya inme iğrenç.
Tamam. Başlıyorum. Ben bunu karantinada kendi kendime yaptım. Normalde bunu kuaförler yapar.
Saç kesmek, kakül.
Heh, ablam dedi.
İyi de benim hiç bilmediğim konular bunlar.
Aşkım kakül kestim ya kendi kendime.
Saç kesmeyi bilmiyor musun hayatım?
Lan ben kendi sakalımı kendim kesemiyorum.
Hadi aç.
O gün gece yarısı Buğra geldi kesti.
E tam ne alakası var?
Neyse boş ver hadi hadi. Hadi ağlama ağlama.
Oyna.
<laughs> Başla. Dım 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 çeviriyor. Ne gelsin? Mayın.
Her biri birbirinden iğrenç.
Çeviriyoruz. Dım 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 dım. Ay peçete düştü. Karışım içme. Korktuğum bir anı.
<laughs>
Ya çok kötü bu. Korktuğum bir anı.
Tamam. O zaman coşkuyu veriyorum.
Hadi. <clears throat> Yüksek sesle anlat.
Ben neyde korktum?
Korktuğum bir an.
Ha bir ara benim Yasin'i biliyorsun.
Hı hı.
Yasin'in arabadayız.
Hı hı.
Silah var, tamam mı? Silah sıkacağız. İşte şeyin oraya gittik.
Keko işte.
Sansür.
Şeyin oraya gittik işte Gesin'in o tarafa doğru geçtik. Sağ taraf komple tarla. Boşluk yani. Hiçbir şey yok. Hayvan bile yok.
Sol tarafta da işte tek tük binalar var. Neyse ilk ben aldım silah. Dışarıya doğru tuttum, sıktım 3-4 el. Ondan sonra Yasin zaten videosu var, koyarım herhalde. Yasin zaten bana da ver, bana da ver dedi. Verdim buna silah. Direkt hani etraf bomboş. Bu sadece binaya sıkıyor. Ve takır takır mermilerin yemin ediyorum gelişi gözüküyor. O an öyle bir korktum ki hani çünkü ilk ben sıkıyorum ya. Hani ben olsam dışarıdan vursun ne oluyor lan diye kafayı çıkartırım. Adam kafayı çıkartıyor, direkt Yasin kafadan vuruyor.
Ay Allah korusun.
Tamam. Diyelim ki ben İngiltere'ye, Fransa'ya falan gideceğim. Bana ne lazım?
Pasaport.
Oğuz bildi.
İnanın.
Bir şey söyleyeceğim de bunlar da kolaymış ya. Zor diye aldım ama.
Allahümme salli ala. Nereden basacağım?
Direkt ya dur şeyi başlatalım ilk önce kaydı.
Çok gerginim. Dım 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 dım.
Bas lan artık.
Basıyorum. Hadi bismillah.
Abi çok uzun sürüyor bunun kısaltması yok mu? 10 saniye dönüyor.
Dövüşeceğim, bir şey olmaz, daha heyecan. <gasps> Mayonez değil. Karışım mı? Karışım değil. Karışım. Allah karışım.
Karışımı geldi. Şimdi siz burada bekleyin.
Anam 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 anam.
Ağzına kadar doldurmuşsun.
Kusmak mı istiyorsunuz?
Kahve mi lan o?
Ama kendinizi kusturamıyor musunuz?
Kahve mi o?
Karışımım geldi.
Tarifimizi uygulayın.
Kahve mi o?
Saadet peçete peçete.
Kahveye benziyor.
Bir yudum içeceğim ha.
İçme bence, dediğim gibi tadını al, dilinde şöyle biraz çevir sonra kus, çıkar onu. İçme.
Sen ne anlatıyorsun oğlum, manyak mısın oğlum?
İçme, ağzına tadını al, geri çıkar. Şimdi midem falan bozulur, ben <laughs> uğraşamam.
<laughs> Benim midem bulandı. İçtim yani. Bir yudum at hadi. At bir yudum. Hadi oğlum emuz besmeleyle. Hah yapıştır. Şifa niyetine. Oh ver yansın ver yansın.
Yutma, yutma.
Yut yut ha.
Yuttun mu?
Şifa şifa.
Ay bir rengim değişti. <laughs> Harika bir iksir değil mi? Ama tadı böyle denilecek gibi değil.
Hala içecek. Eli hala gidiyor bak, hala içecek.
<laughs> Tadı böyle gibi değil ama. Ay.
Kokusu çok kötü, ben dayanamadım yani.
Sonradan bir tat geliyor.
Aa, çok ağır sirke kokusu var yemin ediyorum.
Bir de leş gibi sarımsak.
Normalde daha içine biraz da tahin koyacaktım.
Ne koyacaktın?
Ölümüm garanti olsun.
Tahin koyacağım.
Abi bal koyacaktın, bal bal.
Neyse hadi hadi başlayalım.
Aynen öyle bal falan katacak. Diyelim ki ben bir sipariş verdim.
Kargo.
Kurye.
Ve bu sipariş bana olmadı.
İptal. İade.
İade.
Ablam ilk olsun.
Oğlum geriye kalan her şey iğrenç.
Başla başla ağlama.
Bence iğrenç olan şeyleri geçtik ya.
Bence de karışım içtik, yumurta gitti.
Abi acı yemek var. Cringe video izlemek benim en korktuğum zaten.
Acı yemek iyi. Ya of, bir komik olur hadi. Dım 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 dım. Cringe video ya da en üzüldüğün an. Ya burada hep en güzelleri geliyor yemin ederim ha.
Teşekkür ederim. Allah'ım.
Allah'ım ne günah işledim ben. En üzüldüğün an.
Tekrar az önce anlatmadım en üzüldüğünü.
En
En
Yok, en
korktuğu.
korktuğun hatta.
korktuğumdu. En üzüldüğüm an. Neydi? Son zamanlarda olanları hatırlıyorum. Ben öyle yani en diyemem de en son olan beni en çok üzen şeydi. Beyza'ydı.
Ne oldu?
Küsmüştü ya bana. Niye küstüğünü de bak, niye küstüğünü bana hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı? Daha bir gün öncesinde çok yakınız işte, video falan çekiyoruz. Beyza en yakın arkadaşım bu arada. Ondan sonra bir şey oldu bana, ne yaptı? Instagram'dan görüldü attı, tamam mı? Mesaj atmıştım konuşmak için. Görüldü attı. La ondan sonra gittim bunun yanına. Hani sınıfta hiç alakamız yok. Hoca dedim ki hoca işte son 5 dakika falan boş bıraktı. Dedim hocam Beyza'nın yanına gidebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim dedim. Evet dedi o da. Gittim ben de. Dedim sorun ne? Abi yemin ederim hani şey diyor hani bir sorun yok falan filan diyor ama yüzüme bile bakmadı. Yüzüme bakmayınca benim çok zoruma gitmişti. Çok üzülmüştüm ama. Yemin ederim çok üzülmüştüm.
Ne yaptığını biliyor musun?
Bilmiyorum, hala bilmiyorum. Üzerinden nereden baksan bir ay geçti. Hala bilmiyorum, hala konuşmuyoruz.
Geçen gün sen Rus salatası istedin değil mi?
Evet.
Konserve.
Biz içine ne lazım dedik?
Mayonez.
Mayonez.
Mayonez değil.
Turşu.
Ablam bilir.
Ya abi yeter vallahi bak ya.
Kanka bir de sen söyledin, biz sana söyledik. Sen dedin ki turşuya gerek yok dedin. Kanka en kötüleri ben yaptım. Hadi sen <laughs> yumurta içtin. Onu içerim dediydin.
Bırak mesaj atma, bırak.
Hadi başla. Döndür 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 döndür. Mayonez sanırım.
En üzüldüğüm anı zaten anlatmadım mı?
Hı hı.
Mayonez.
Mayonez. Mayonez. Lütfen gelsin Saadet Hanım.
Abi en üzüldüğüm anı da anlattım. Mayonez de gitti.
Sadece acı yemek kaldı.
Bilemeyen acı yiyecek bundan sonra.
<laughs> Dım dım.
Mayonezi ver ya. Mayonez hiç fark etmez bana. Hiç efekt mefekte de gerek yok. Mayonez değil mi? Başka bir şey koymazdınız buraya.
Bilemem, ben koydum.
Yok, mayonez gibi oldu.
Evet mayonez zaten.
Mayonez.
Yerim oğlum değil, mayonez zaten yani. Çok zor değildi.
Anne bileyim. O zaman başlayalım. Bilemeyen acı yiyecek.
Aynen, bilemeyen acı yiyor.
Çevirmeye gerek yok çarkı.
Çarka falan gerek yok.
Sadece acı kaldı.
Hani böyle dövüş oyunları falan olduğu zaman ligler olur.
Derler ki işte
Gümüş, bronz, altın, elmas.
yok öyle değil. Şey gibi düşün. Mesela bir kuaförde işe başladın diyelim. Daha yeni başladın.
Çırak.
Usta, çırak,
Aynen. O değil, yeni başlayanlara
amele.
Acemi.
ablam veriyor. Amele ne lan?
Amele ya.
Amele ne? <laughs> Ya hak ettin Oğuz. Amele ne?
En az hasarla buradan kalktığım için ne kadar gururluyum. Acıyı gönder gelsin. Hem de bu acı Adıyaman acısı. <laughs>
Ya neydi o ablanın adı?
Feyza.
Feyza abla. <laughs> Allah razı olsun abla.
Yaktın.
Sağ ol abla.
Nasıl acı acı kokuyor.
Acım acı bize işlerim acı.
<laughs> Hadi.
Suyu ayarlasana bir arkaya. Dediğin kadar acı mı?
Ya çok acı değil ya.
Oğlum kara kara duruyor lan.
Ya acı, ben yoğurdun içine atıyordum, hissediliyor biraz.
Çok acı değil.
Kanka hani kırmızı
Çok acı değil.
Böyle ağzına alınca biraz ıslat onu.
durmuyor.
Böyle yap, iyice acı olur.
Çok acı değil, değil.
Gerizekalı kaşını görüyor.
<laughs> Tık tık daha kaldı.
Hepsini at ağzına.
Lan koku.
Korkma.
Korkma, o kadar acı değil ya.
Muhammed.
<laughs> Oyun mu oynarsın?
<laughs>
La ilahe illallah mı dersin?
Pul biber mi yersin?
Sakin ol.
Kanka vallahi acı.
Peçete. Ama yutacaksın, yut.
Yok. Peçete yok, yutacaksın onu artık. Su da yok. Önce yut onu. Ağzını bir tane göster.
Sen acı seversin. Yiğit hadi.
Kanka vallahi çok acı.
Dişinde kaldı.
<laughs> Tamam, yuttu yuttu. Ver.
Dişinde kaldı.
Al şuna koy sen de. <laughs> Sen şuna koy sen de.
Pul biberli su.
Dibini mi sıyırttırıyorsun oğlum?
Kanka git, bardak yok.
Bardak getir oğlum, vallahi çok boğazım yanıyor.
Al al şişeyi dik.
<laughs> Çok mu acı?
Gözüm yaş.
O kadar acı mı?
Oğlum boğazımı çok yaktı. Dilim değil boğazım.
Gözlerin sulanmış gerçekten.
<laughs>
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Başka bir şey kaldı mı?
Yok. Kapat.
<laughs> Kapat diyor. Bu kadardı. Eğlenceli bir video oldu. Oğuz için eğlence ama sürahiden içiyor ya suyu, o kadar yandı. Neyse. Eğlenceli bir video oldu. <laughs>
Tartışılır bu.
Dişi en az hasarlı çıktığım için o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Ay dudağımdaki ruj tarafını söylemem peki. <laughs>
O hasarda
Bu bir şey diyeceğim.
Aynadan gördüm.
Bu ne yedi ki? Bunun bir tane ruj mu yedi?
Ruj sürdüm.
benim karışımı içti.
Karışımı içtim.
Karışım da iğrençti bu arada bence.
Lan oğlum mayonez yedim. Üstüne acı yedim.
Evet.
Ondan sonra yumurta, cringe
Yumurta.
Anılar.
video.
Anılar. Anıların hepsi.
Her şeyi sana. Sen ne? Bilemedim. Hep kolayları seçtim halbuki.
Kadının gücü.
Kolaydı.
Kadının gücü.
Bu kadardı. Bu haftaki videomuz da buydu. Videoyu beğendiyseniz aşağılara belirtmeyi unutmayın. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet.
<laughs>